Sizinle yine olmayı arzu ederim ve memnuniyetle de sizinle olmayı isterim, gelirim.
Her zaman. Başımız üstünde yeriniz var. Ne demek?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne yapalım şimdi? Size sorayım.
Ne yapalım? Ben sizden özel bir ricam var benim şimdi.
Buyurun.
<laughs> Yine sizinle ortak yaptığımız şarkılardan birisi. İstiyorum ki seyircilerimize, dinleyicilerimize ulaşsın bu şarkı. Çok güzel bir Hüseyni beste yaptınız. Sözler bana ait. Sizin udunuzla, yorumunuzla ve hatta şiiri sizin sesinizle isterim ki dinleyicilerimiz duysunlar. Bu beni çok mutlu eder. Bir Hüseyin İpek bestesi dinleyelim Hüseyni makamında. Sözler de benim.
Evet.
Şiirini de siz ulaştırın seyircilerimize, izleyicilerimize.
Memnuniyetle efendim. Hoş sefa geldiniz. Erzurum'da çok güzel bir söz vardır. Daha gelirken giderken derler. Hoş sefa geldiniz. Başımız gözümüz üstüne derler. Sizler de öyle gerçekten bu güzel eserlerle ne güzel ettiniz de Aşkın Nâmesi programını aşk kattınız, onurlandırdınız.
Sağ olun. Bu stüdyoda olmanın bir ayrıcalık olduğunun da farkındayım. Davetinize icabet etmekten büyük mutluluk duydum. Arzu ettiğiniz her zaman da seve seve geleceğimi bilmenizi isterim.
Teşekkür ederim. Sevgili dinleyiciler, ben Deniz Hüseyin İpek.
Samih Uylaş.
Ve ben Fatoş Koçarslan.
Teknik Masa'da Efnan Yılan'la birlikteydiniz. Aşkın Nâmesi programını Fatoş Hanım'ın da isteği üzerine benim yapmış olduğum bir besteyle, yine benim okumamla bitireceğiz efendim. Hoşça kalın diyeceğiz ama ben önce şiirini bir paylaşayım sizinle. Sen darılıp gittin ya, name küstü sazıma, soldu gönül çiçeğim, bahar küstü yazıma. Dilimde var bin bir ah, Hüseyni neva uşşak. Merhamet et, merhamet et çok günah, name düştü yazıma. Gel ki coşsun mızrabım, dilde, dilde bitsin feryadım. Ben aşkınla harabım, name küstü sazıma. Hoşça kalın efendim. Sen darılıp gittin ya, name düştü sazıma. Soldu gönül çiçeğim, bahar küstü yazıma.
Sen darılıp gittin ya, name küstü sazıma, soldu gönül çiçeğim bahar küstü yazıma. Dilimde var bin bir ah, Hüseyin'i neva uşak. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma. Gel ki coşsun mızrabım, dilde bitsin feryadım. Ben aşkınla harabım, name küstü sazıma. Gel ki coşsun mızrabım, dilde bitsin feryadım. Ben aşkınla harabım, name küstü sazıma. Dilimde var bin bir ah, Hüseyin'i neva uşak. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma. Merhamet et çok günah, name küstü sazıma.
Aşkın Namesi.